Belli olmuyoruz lan o kadar da. Vallahi belli olmuyoruz. Dur bakayım şöyle. Ana! Güller açan papatya ben. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün sizlerle beraber Minecraft e, yakalambaç oynuyoruz arkadaşlar. Abi gel buraya. Abi gel, T N T eline vereceğim. Abi geleceksin. Abi otuz saniye var daha arkadaşlar, yirmi sekiz kişiliğe girdim. Ee, abi T N T oldu. Saklan abi, gözünü seveyim verme. Abi ay, ay, kılıcı götüme, evet arkadaşlar gördüğünüz üzere şaplak. Abi T N T veremedik adama. Abi Creepers'ı patlamaya mahkumsun. Mah patlamaya mahkumsun abi. Fakat arkadaşlar bu harita cidden çok zor, yirmi sekiz kişilik. E, haritalarda arkadaşlar şöyle bir durum varmış. E, harita olaylarını çözdüm yani kısacası. E, nasıl oluyor peki bu harita olayları? E, yirmi dört kişiliklerde full farklı. E, yani hep sabit harita. Mesela yirmi sekiz kişiliklerde hep bu harita var. E, yirmi dört kişiliklerde farklı, otuz kişiliklerde falan filan farklı. Bizim girdiğimiz en büyüğüydü sanırsam. Evet, T N T'ler patladı arkadaşlar. E, bu da en büyüğünün galiba bir küçüğü olması lazım. E, abi on numara saklanma yeri değil mi lan? Ağzına sıçayım, çok güzel. Vallahi çok güzel. Abi kri aç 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 aç, öleceksin abi, öleceksin. Ben sana veriyorum, sen bana vereceksin. Abi veririm. Abi hala T N T'yiz. Evet arkadaşlar, birbirine geri zekalılar şaplak atıyor. Ee, gördüğünüz üzere geri zekalılar, mallar, aptallar. Abi inşallah patlarsın. Hadi patla, dur şuradaki şey abi lütfen. Speed booster al. Abi şaplak. Abi gideceksin. Gittin abi. Ben kaçtım abi. Kolay gelsin. Abi lütfen götüme şaplak atma. Abi evet güzel, patlamayacağız arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar eğer çok beğenilirse e, video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir tane agalardan birisi demiş abi demiş, e, video beğendiğinizi hissediyorum kelimesini kullanırsan daha fazla like gelir demiş. Ben de kullanayım bakayım ne kadar gelecek arkadaşlar. Şu anda video beğendiğinizi hissediyorum ve eğer dört beş bin like gelirse oha dört beş bin like mı deyip hemen yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen, unutmayın. Önerinizi atın. Ee, yakalambacı cidden beğenmişsiniz. Ben de dedim bir bölüm daha çekeyim bakalım yine beğenirseniz. Ee, yavaş yavaş bütün haritalarından e, oynayacağız. Ee, ve bakalım nasıl olacak. Hiç kazanamadım şu ana kadar, bunu hiç kazanamadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, ilk bir, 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 şu ana kadar bir bölüm çektik ve e, onda da ikinci olduk yani. Ama ikincilikle bir ilk üçe girmek de yani bir zor yani, bayağı bir zor. Bence e, birinci olmuş kadar oldum. Ne kadar birinci olmasak da birinci olmuş kadar olduk yani. E, bildiğiniz gibi her haritada güzel bir saklanma mekanı buluyoruz açıkçası. Burası bayağı güzel saklanma yeriymiş lan. Götü sağlam aldık ya lan, götü sağlam aldık, dur. Önümüzde bir tane adam e, Vera kapışıyor. Bakalım şöyle. Oha ikisi de creeper. Ay creeper demişim, it. Hepsi it onların. Bakayım dört tane it varmış arkadaşlar. İnşallah buradan e, Yani iyi oynayanlar patlar yani. İnşallah şu anda birden it olup birden patlarlar. Ee, bu arada yorum atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Önerilerinizi, yorumlarınızı falan. Bazılarını cevaplamaya çalışıyorum. Çoğunu okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden lütfen yorum atmayı falan filan unutmayın. Ee, bakalım bakalım neler olacak. Abi gözünü sevdim. Bakalım T N T olmayacağım. Bakalım oldum mu lan? Vallahi olmadım arkadaşlar. Çok mutluyum. Eee... Şöyle gidelim. Bir dakika, şunun içine girsem ben bir papatmayı papa, papatyayım desem acaba beni öldür. Ama belli olmuyoruz lan o kadar da. Vallahi belli olmuyoruz. Dur bakayım şöyle. Ana! Güller açan papatya. Ben bir papatyayım. Güller açan papatya. Ben bir papatyayım. Sürekli sıçarım. Ben sıçıyorum. Sıçmak güzeldir. Sıçmak güzeldir. Aa, sıçmak güzeldir. Sıçmak güzeldir. Sıçmak güzeldir. Evet arkadaşlar, şu anda konuşan bir papatyayım. Ben papatyayım. Sen kimsin ha? Dostum sen kim olduğunu söyle bana. Ben papatyayım. Sana meydan okuyorum dostum. Hey, video beğenmediysen sana kafa atacağım. Video beğen. Hey, hey, hey. Neyse arkadaşlar, bayağı salaklaştım şu anda. Bayağı bir çıldırdım. Ee, evet arkadaşlar, şu andan sonra büyük ihtimalle herkesi bir yere çekecek. Eee... otuz saniye bakalım şey yapacağız. Bu arada herkes ölmüş, biz burada papatya yapıyoruz. Şu papatyayı kim koydu buraya? Bilmiyorum, belki papatya değildir ama papatya çok benziyor. Benziyor mu? Hayır, benzemiyor. Ee, bakalım nerede adam? Adam nerede? Şöyle çaktırmadan bakalım, bir speed boost var bir tane orada. Vallahi yemin ediyorum son anda bizi görür, bana şaplak atar, yemin ediyorum çıldırırım. O yüzden saklanacağım arkadaşlar. Bu sefer kazanmayı oynayacağım. Ee, hep trollüyordum. Mesela yakalanmaçta ne oldu? Ee, son otuz saniye yerimi gösterdim, söyledim. Adam gitti beni öldürdü. Evet arkadaşlar, o yüzden artık e, hiç riske girmeyeceğim. Bir kere kazanmayı oynayacağım. Birisi de yorum attı. Abi bir kere kazan demiş, gözünü seveyim. Arkadaşlar eğlencesine oynuyorum yani, eğlenme amaçlı oynuyorum ama e, bir yandan da kazanmaya çalışıyorum ama daha çok eğlence. Aa! Aa! Orta korktum ya lan. Doruk. Abi koş. Koş, gözünü seveyim. Abi beni kovalamıyor değil mi bu? Bir kere T N T'ci adam sizi kovalıyorsa işiniz bitti arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir kere T N T'ci adam sizi kovalıyorsa işiniz bitti. Adam bana geliyor şu anda. Ama beni yakalayan. Aa, bana gelmiyor. Güzel. Peşimi izimizi bıraktır. Dur. Bu sefer şöyle bir geçelim, şöyle bakalım, gizli gizli bakalım neler olacak. Ee, her yer buğday tarlası, yemin ediyorum bunda kazanırsak çok zor, çok, çok güzel olur. Çok zor bir harita arkadaşlar. Ve bunda kazanırsak çok da güzel olur. Ee, pek saklanacak yeri olmayan harita çünkü. Mesela şurası var. Ben kamışım. Yeah. Evet şimdi ee, gidelim. Hadi şaplak atarak geri çekileceğim. Şaplak at geri çekil taktiği. Şaplak at geri çekiler, şaplak atma taktiği. Hayır. Aa, abi gözünü seveyim ya. It olduk yalan. Abi lütfen git. Lütfen git. Aa! Şu anda kaşındık evet arkadaşlar, şu anda kaşındık. Lütfen abi ya, gözünü seveyim ya. Lütfen abi gözünü seveyim ya. Abi gözünü seveyim, şaplak atıp beni şey yapma ya. Abi patla ya. Vallahi patlayacaksın. Abi patla, lütfen patla. Abi şaplak şaplak şaplak. Abi süper. Kaç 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 kaç. Son saniye, üç saniye, iki saniye, üç saniye, bir saniye, götünde patlar. Yeah yeah. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde kazandık. Adam götüne şapla bir koyduk. Koyuşa koyuş adam uçtu gitti. Vallahi bize de bize ayak uyduramadı. Geri çekilme taktiği başarısız. Çünkü geri çekince arkamız dolu olduğu için Ee, vur şaplak at sola kaç taktiği. Abi lütfen beni kovalama. Abi bir dakika, şöyle kaç, şöyle kaç, şöyle kaç. Ee, abi beni kovalamıyorsa süper. Adam beni kovalıyor arkadaşlar. Evet şu anda bok yedik. yirmi saniye boyunca adam beni kovalayacak. İnşallah suya düşersin. İnşallah ayağın kayar. İnşallah ayağının altına sabun kaçar da kayarsın. Ne bileyim bir şeyler olsun yani. Ne bileyim. Abi lütfen. Lütfen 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 lütfen. Şöyle kaçıyorum hızlı bir şekilde. Ee, adam beni kovalıyor mu bilmiyorum şu anda. Ee, adam buraya geldi. Bir dakika saklandım. Ana. Adam beni görmedi ya lan. Vallahi patladı, neyse bir ve bir kaldık. Abi lütfen birinci olayım. Hayatımda hiç birinci olmadım ya. Yemin ediyorum hiç birinci olmadım. Hadi abi. Lütfen bak bu videoyu otuz bin kişi izleyecek. Ee, abi. Gel buraya, T N T oldun, T N T ol. Bir dakika, T N T yapıp adamı kaçmamız lazım. Kaçamıyorum ki T N T yapıp. Adam, hadi adam böyle uzaklaştırıp kaçmaya çalışıyorum. Evet. Bir dakika şimdi oldu bence. Kaç abi. Aa! Adam biz istediğim abi yaptım, adamı istediğim gibi yaptım. Bakalım kaçabilecek miyiz? Abi speed boost yok mu, gözünü seveyim ya. Yemin ediyorum çok heyecanlandım. Aman abi götüme şaplak atma, on saniye, on saniye. Kolay gelsin. Hayır. Aa, aa, patlat patla patla patla. üç iki bir. Abi G G. Abi kazandım. Ana. G G yazalım da puan gelsin. Neyse arkadaşlar, beğenmeyi paylaşmayı lütfen unutmayın. Hayatımda ilk defa kazandım ve bu da videoda oldu. Ee, zorluydu arkadaşlar, cidden zor, parkurluydu. Böyle atlayıp kaçıyoruz falan filan ama cidden yani engeller çok küçük bir haritaydı yani. Ee, kendinize bakın arkadaşlar ve tavuklarımla birlikte, tavuklarım neden? Ha, tavuklarımla birlikte arkadaşlar hoşçakalın. <laughs> Evet arkadaşlar tabii ki de bitmedi, tekrardan devam ediyoruz. Eee... Ve dedim ki hani tekrardan bir oynayayım diye, bu sefer yirmi dört kişilik bir e, haritadayız arkadaşlar. E, şurada gördüğünüz top gibi bir yer var arkadaşlar. Onun içindeki haritada oynayacağız. E, ve bakalım nasıl olacak, bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Hemen e, videoyu bitirdim dedim, bir kere daha çekeyim dedim. Hani e, yirmi dört kişiliği de görsünler dedim. Abi gözünü seveyim beni ötü yapma. Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi panda gel buraya, panda. Panda, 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 uç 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 uç. Aman abi takıldım. Aman abi uçacaksın. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ben kaçıyorum. Abi şu en başı yemin ediyorum en sondan daha zor ya. Her yerde adamlar var. Her yerde T N T'ci adamlardan var. Benim taktiğimi yapacağım şimdi, hop. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar ve F beşte adamlar. Aa, T N T'ciymişiz biz. Ağzına sıçayım, patlayacağız haberimiz yok. Yemin ediyorum patlayacağız haberim yok. Kaç abi kaç kaç, kolay gelsin. T N T'ci saklanıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir değişik değişik olaylar olamaz. Abi kolay gelsin, kolay gelsin. Ee, bir sürü adamlar var yanımda. Abi sana da kolay gelsin. Ee, aşağı in. Abi beni mi kovalıyorlar ya, yapma gözünü sevdim. Aa bir dakika saklandık. Aa saklandık. Geri çekil, geri çekil. Kaç abi kaç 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 kaç. Şuraya saklan. Abi süper. Ee, birazdan patlayacaksın. Götünü... Oha altı kişim var lan. altı kişinin götünde bomba patlayacak. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi patlasın. Bir. Patladı. Evet işte oha lan server e, birden boşaldı yani. Birden boşaldı. Abi yanlış anlamayın, gözünü seveyim. Normal olarak boşaldı yani. Server şu anda az kişi kaldı.
<laughs> Ee, bakalım ne olacak. Ee, abi lütfen beni T N T. Evet, güzel bir T N T olmadık. Nasıl bir laf lan, güzel bir T N T olmadık. Gerçekten güzel laflar söylüyorum. Ee, bakalım nasıl olacak. Abi gözünü seveyim, götüme şaplak atma. Gel. Bakayım nerede lan? Ses duyuyorum. Abi adamdan kalp çıkıyor. Diamond kaskı var bilmem ne. O adamın ölmesi lazım. O adam iyi oynuyor büyük ihtimal. Neon Ghost. Bakayım adama. Bakayım adam bu demek ki harbiden iyi oynuyor yani. Böyle bir şeyler aldığına göre bu adam bu yakalambaca kendini adamış yani. Ben yakalanırsam yakalanmamalıyım demiş yani adam. Ve bu yüzden de e, adam sıkıntıya girmiş. E, yani Neon Ghost ölmeli arkadaşlar. Bunu uzun lafın kısası, Neon Ghost iyi oynuyor gibi. E, bakalım bir herkes it oldu, beş saniye. bir değil, iki değil, tam beş saniye arkadaşlar, dört değil, üç, üç değil, iki, bir, bam! Herkesin götünde patladı. Ee, büyük ihtimalle iki kere daha millet T N T olacak. Daha sonrasında abi git gözünü seveyim, inşallah sen de olmasın ya valla. Lütfen git, lütfen git ya, please. Please abi lütfen git ya valla. Bak T N T'ci olsaydın ne olacaktı? Benim götüme şaplak atıp kaçacaktın, boşu boşuna oyalanacak. Lütfen git. Katrina kimmiş o? Katrina Kitty Cat. Kesin kız bu arkadaşlar. Eee... Bakalım şöyle, ismi tam kız çünkü. Bakalım şöyle ne var ne yok. Yemin ediyorum T N T'ciler ortada coşturuyor. T N T'ciler milleti coşturuyor. Dön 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 dön. Neyse bakalım şöyle. Şurada bir tane snowball var. O snowball arkadaşlar adam atınca ne oluyor hep merak etmişimdir. Hiç al, onu aldım ama işte tutturamadım yani. Abi lütfen ağzına sıçayım, beni nasıl gördün? Beni nasıl gördün lan? Kaç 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 kaç. Ya abi yakalayamazsın. Yakala, boşuna kovalama dostum, yakalayamayacaksın. Yakalayamayacaksın. Orada Katrina var, yem olacak sana. Bakalım Katrina harbiden de olacak mı? Neon Ghost patla abi, patlamadı. Evet, götünüzde patladı. Ee, buralarda gizli bir yeraltı falan filan vardı yani, millet saklanıyordu. Nerede abi orası ya? Ee, orada saklanmak istiyorum. Neyse güzel bir saklanma yeri bulduk yine. Bak şurada saklanabiliriz, bir dakika. Ana! Gide gide beni T N T yaptı hain Kostok. Yemin ediyorum hain Kostok. Nerede adamlar? Adamlar orada. Adamlar orada abi. Abi lütfen. Abi abi koş koş koş, hop bir tane adam vurduk mu? Vurduk. Abi T N T'ci ol lan. Kaç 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 kaç. Abi gözünü sevdiğim, kolay gel. Adam arkam al işte, geri zekalı. Vallahi geri zekalı bu adam. yirmi saniye eğer ben patlarsam e, bu T N T bana gelecek. Ne olacak? Bana gelecek. Abi onun için kaç abi. Kaç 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 kaç. Lütfen. Ada abi ağzına sıçarım. Bakalım bir. Hadi. Hop bir tane T N T'ci oldu. Patla lütfen, beş saniye. Teleport. Ah! Ana güzel oldu lan, kurtuldum. Vallahi kurtuldum arkadaşlar. Böyle şans olamaz, yemin ediyorum. O teleport olmasa belki de adam bana, benim popoma bir tane şıplık atacaktı ve ben de patlayacaktım. Ama o teleport sayesinde patlamadım. Bu ne lan, random diyor. Alalım bakalım ne çıkacak. Bok da çıkabilir arkadaşlar, bok da çıkabilir. Aa random. Aa bir dakika. Hız üç. Yavaşlık iki. Yani bu ne oluyor? Hız iki dedi. Yavaşlık iki dedi. Ne oluyor bu, bakalım düşecek mi?
Neyse iyi, hız ikimiz var en azından yani. Oha maden. Abi burayı çok sevdim ben. Yemin ediyorum burayı çok sevdim. Şöyle gidelim abi. Aman abi eğile eğile. Buraya şimdi birisi atlarsa buradan kaçış da olmaz. Yemin ediyorum burada sarmaşık kaynıyor. Abi saklan, kolay gelsin. Ben buranın yeni ben buraya yeni geldim beyler. Ne oldu? O Katrina. Pa Katrina patlamasın ya. Neon Ghost patlasın. Aha T N T'ci. Abi kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben buranın burayı yeniyim abi. Ben buraya tatile geldim. Aha da patladılar. Vallahi Neon Ghost ölmedi ya. Vallahi ölmedi. Arkadaşlar şu anda bilmiyorum, çok konuştum, böyle dilim damağım kurudu. Yemin ediyorum bu oyunu kazanmak istiyorum. İki kere arda arda girdim. Yemin ediyorum hayatımda ilk defa kazandığım oyunu eğer tekte şimdi iki kere arda arda girdiğimde kazanırsam hayret ederim arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle girelim. Hadi abi. Kazanamasam da koyacağım zaten. Çünkü e, son beşe kalmak yani ayrı bir olay arkadaşlar. Son beşe kalmak cidden zor. Bakalım şöyle. Adam mı var lan orada? Bak, aa bir dakika, bir şey şart var. Kalkan o ne lan? Merak ettim şu anda. Cidden çok merak. Koşuyorum abi. Şart almam lazım. Ne lan o? Şart ne abi? Kalkan ne? Bir dakika. Alıyorum kalkanı. Bu ne? Ee, aldım, ne oldu? Alamadım mı şimdi? Ben ne yap? Aa, bunu şeyler mi alıyor? E, patlayıcılar alıyor bunu. Tamam. T N T'ci olanlar alıyor bu adı bunu. Tamam anladım ben. Bakalım ortaya herkes ışınladı. Abi kolay gelsin, kolay gelsin. Atla bizi ta abi gide gide beni yaptın ya Allah. Sen ne kadar hainsin ya. Sen ne kadar hain kostaksın böyle ya. Git abi, git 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 git. Kapışın abi, kapışın. Saklan abi. Al işte gerizekalı beni kovalıyor. Lan gitsene. Ah böyle de kalırsınız. İkiniz oynayın. T N T ile oynayın. Kimi kim patlatacak oyununu oynayın. Ben de buradan hop şöyle bir kaçayım. Abi götüne girsin o T N T. O T N T götüne girecek. Ne kadar ip. Sen bir öl abi. Ah, ah, ah. Evet arkadaşlar kazanamadık. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, gerçekten <laughs> sonuna geldik bu sefer. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sizleri eğlendirmeye çalışıyorum bir nevi. Umarım eğlendirebilmişimdir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, yapmamı, yapmamamı istediğiniz hareket, hareket varsa lütfen söyleyin. Ee, eğer ben bunu istemsizce yapıyorsam cidden yani özür dilerim arkadaşlar. Ee, bu benim tamamen böyle eğlenceli, sempatik bir e, oyunumdu. <laughs> Nasıl bir laf lan o? Kendimden şey yaptım. Neyse arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.